Aww.
Hayır, sözlerimi geri alıyorum. Kaktüs her şeyi bozdu. Ona dokunmamalıydın.
Yes.
Şimdi onu tamamen tehlikesiz yapacağım. Hadi bakalım. Dikenleri nereye attığına bak. Acıyor. Her şey hazır. Şimdi bu kaktüsü yemen korkunç değil. İğrenç. Bu ne Kate? Kocaman bir kaktüs. Kabus resmen. Ve o tümüyle senin. Ne kadar korkunç. Yapma onu. Kate, neden yapıyorsun? Ben seni kurtarmak istedim. Ama şimdi kendim iğne içindeyim.
Wow.
En sevdiğim sakızım.
Ooh.
Oh my.
Vay canına, içinde şurup var. Süper. Onu hemen denemeliyiz. Nasıl yapıyorum baksana Zak. Fena değil. Acaba aynı balonunu sürprizli sakızdan yapabilir misin? Bunu burada bırakacağım.
Mm.
Çok leziz.
Mm-hmm.
Daha fazlasını istiyorum. Ay bu da ne?
Aww.
Hayır ya dişim.
Ooh.
Yuttu. Vay canına. Bu büyüklükte.
Oh.
Kate, sakızıma dokunma.
Aww.
At gözlü. Bunların hepsini ağzıma nasıl sokacağımı hayal bile edemiyorum. Bence önemli olan başlamak. Ben de istiyorum. Of ya. Son parça hiçbir şekilde girmiyor. Yardım et bana. Sıkıştı.
Ooh.
Çok iğrenç. Kate hadi daha sert. Çek. Deniyorum. Kocaman Mentos. Ne şans ama.
Wow.
Benimki nerede?
Huh?
Bu kadar mı?
Oh no!
Bu paket çok küçük.
No. Mm.
Tamam neyse onu yemeliyim. Sanırım ben de başlayayım. Açıyoruz. Ne kadar şeker var.
<gasps> Wow.
Zak onlara bakma bile.
Mm-mm.
Şimdi hepsini bir araya getireceğim. Tamamdır. Şimdi karpuz ekleyelim. Ve biraz kola. Zak, bu senin için. Ben de patlamaya hazırlanayım. Neler oluyor? İşe yaradı. Bak ne kadar köpük var. Sevmedin mi? Kit Kat. Tam gereken. Benimki nerede?
Hey.
Büyüteç altında bile görünmüyor.
Oh.
Bana da ver.
Mm-mm.
Lütfen. Çok tatlısın Zak.
Mm-hmm.
Tamam tamam. Hadi bari ikiye bölelim.
Uh-huh.
Teşekkürler Kate.
Oh yeah.
Kabul et. Çok güzel. Haklısın. Vay canına, bu benim için mi? Harika.
Wow.
Ne kadar güzel. Zak, benimle paylaşacaksın değil mi? Tabii ki hayır. Bütün bu çikolata hazinesi benim. Bunu göreceğiz. Al bakalım. Ne yapıyorsun? Böyle acımasız olma. Hemen benimle paylaşmalıydın. Senin hatan. Onu yok ettin.
Mmm, yummy.
Oh.
Bu da leziz.
Whoa.
Süt ve zencefilli kurabiye adam. Ne kadar tatlı. Çok güzel. Tarçın kokuyor. Çabuk dene. Ağzında eriyor. Bu yemek bana yeni yılı hatırlattı. İşte benim kurabiyem. Merhaba yakışıklı. Bu süt seni ıslatmak için bana yeter. Of, işte bardağın içine girmiyor. Bununla ne yapacağımı biliyorum. Duş alalım. Hayır. Artık çok geç Zak. Üzgünüm. Sen koşulların kurbanısın. Bu benim için hiç kolay değil. Ama ben başardım. Kurabiye adam sütle ıslatılmış.
Oh.
Skittles gökyüzünden üzerime düştü.
Wow.
Onları şimdi tatmalıyım. Bu şekerlere bayılıyorum. Çok parlaklar. Şimdi sıra bende.
Oh my God!
Kenara çekil. Baksana ne kadar büyük bir paket. Şekerleri tartmak için bir merdivene ihtiyacım olacak. Vay canına.
Oo.
Vay be, içerideyim. Büyük bir Skittles havuzu galiba.
Mm.
Şimdi ben de ona dalacağım. Kenara çekil Kate. Vay canına, burası gerçekten harika. Rüya gördüğümü söyleyin. Ben çok kocaman bir pizza istiyorum. Bu küçük şey değil. Ben bunu da yemeyi çok isterim.
Mm.
Üzgünüm ama hiçbir şey kalmadı.
Oh.
Tamam. Bende daha iyi bir şey var. Kocaman bir pizzanın sana vereceğini biliyordum. Harika. Onu bir ruloya çevirip yiyeceğim. Acıyor. Özür dilerim Kate. Neredeyse beni öldürüyordun. Acilen stresin üzerinden yememiz gerekiyor. Sanırım onu yırttım. Ama daha da iyi.
Uh-huh.
Şimdi herkesin yiyeceği var.
Mm.
Haklısın. Bence bu bizim için yeterli. Çikolata gibi kokuyor. Emin olmalıyım.
Yes!
Her şey açıkta zaten. Şanslıyız. Vay canına, güzelmiş.
Awesome!
Ne leziz donatlar. Marmelat ayı da harika görünüyor.
Cool!
Bu peyniri sevdim. Ama çikolata ile iyi gideceğine emin değilim. Neler oluyor?
Mm.
Çeşmem peynirli oldu.
How sweet.
Doğru, şimdi kesinlikle seveceğim. Sanırım acele ettim.
No.
Ayıcık, bakma şuna.
Let's go.
Kimin hoşuna gideceğini biliyorum. Fareler, farelerden korkuyorum. Çığlıklara dikkat etmeyin.
Mm.
Tadını çıkarın. Hepsini yedik. Sonunda bitti. Benim sıram.
It's my turn.
Çikolata ve donat dünyadaki en iyi ikili. Çeşme pembe oldu. Ne leziz bir krema. Onu bütün donatlara dökeceğim.
Nefis. Duramıyorum.
Mmm.
Bu harikaydı.
Okay.
Sadece ben kaldım. Başlayalım. Ayıcık.
Wow!
Vay canına, çeşme maviye döndü.
Wow!
Bu bir mucize. Bu marmelat için harika bir şey.
Awesome!
Hoşuma gitti. Devam edelim. Ne şans ama. Andy neyin var? Bir uzaylıya dönüştü.
It's got me!
Neden böyle bağırdığınızı anlamıyorum.
What the?
Bu benim parmağım mı? Bunu nasıl yapıyor? Harika. Şimdi süper güçlerim var. Kim var burada? Aa, kendimi kötü hissediyorum. Ben de. Çok korkaklar. Bizi sihirli bir şeyler bekliyor.
Hmm.
Okay.
Tam olarak ne olduğunu bulmamız gerekiyor.
Here we go!
Vay canına, hamburger.
Awesome!
Sadece muhteşem görünüyorlar.
Cool!
Bingo! I love you.
Yeah!
Aşık oldum.
What?
Bir ama var. Burgerler tatlı kremayla hiç gitmiyorlar.
Let's go!
Denemeliyiz şunu. Burgerin değişti Kate.
Yahoo! Fantastic! Great!
Tatlı oldu.
How sweet!
Şimdi bu pasta burger. Ne lezzetli bir çilek. Ben de isterdim.
Okay.
Tamam riske girmeyeceğim. Hepsi benim.
Aww.
Mmm.
Ne kadar tatlı.
How sweet!
Diyecek bir sözüm yok.
Oh my God! Wow!
Yediğim en iyi burgerdi. Umarım harika bir dönüşüm beni de bekliyor. Bir şeyler yanlış gitti. Şimdi bu bir buz parçası.
What?
Onunla ne yapacağım? Isırmak imkansız.
It's my turn.
Umarım bende iyi olur.
Yahoo!
P-U.
Ew.
Ne pis bir koku.
Ew.
Uh-oh.
No, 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 please!
Bu olmasın ya. Küflü peynir.
Okay.
Tadı göründüğünden daha kötü. Kusacağım. Nasıl da iğrenç, bakamıyorum. Çok daha iyi oldum. Gerçi bu kitabı atmak zorunda kalacağım.
Wow!
Çeşme hala çok iştah açıcı görünüyor. Bu doğru.
Yes!
Okay, here we go!
Limon olmasın ya. Ekşiden nefret ediyorum. Bende yine marmelat var. Alınmayın ama bu dondurma en iyisi. Tatlı krema limonun ekşiliğini kapatabilir mi? Bu ne?
Ooh, what's this?
Denemeliyim.
Okay.
Büyük bir şeker gibi görünüyor.
Oh my God!
Ekşi şeker mi demek istedin? Eminim marmelat gözlere tatlı olacak. Ben denemek için sabırsızlanıyorum. Ama nereye gittiler?
Where?
What?
İşte onlar.
Oh my God!
Gözler bizi izliyor. Size öyle geldi. İştah açıcı görünüyor. Bence hiç de öyle değil.
Wow! Hey!
Okay.
Ama dondurmam başka bir şey. Hemen üzerine krema dökmeliyim.
Oh.
Kate, ne oldu?
Where?
Bunu buraya koyacağım.
Where?
I don't know.
Göz, korkuyorum.
Oh.
İşte şimdi tek boynuzlu at gibiyim. Bu enfes. Hiç şüphem yoktu.
I'm waiting.
Hazırım.
Oh my God!
Ne büyük bir karpuz.
What?
Ama çiğ balıktan daha iyi.
Oh no!
Vay canına, yine şanslıyım. Ne lezzetli bir krema.
Hey!
Nasıl başlasam? Karate teknikleri deneyeceğim. Bu karpuz sarı. İlginç.
Okay.
Deneyelim. Hoşuma gitti. Devam etmeye hazırım. Bir kaşık daha yiyelim. Ama çok fazla çekirdek var. Onlardan kurtulmalıyız. Ne yapıyorsun Emma?
Oh.
Her zamanki şeyler.
Uh-oh!
Sadece biraz hedefim olacaksın. Tam isabet. Ya acıyın bana.
Here we go!
Bu kokuşmuş balığı yemeliyim. Hayır, hazır değilim. Bu ne?
Oh, really? What the?
Tamam öyle olsun, deneyeceğim. Bakın.
Here we go!
İğrenç. Hayır.
No.
Bir daha yapmayacağım. Tüm pastamı seve seve yiyeceğim. Krema ile başlayalım. Şimdi hepsini deneyeceğim. Kate, eğer bu kadar seviyorsan pastanın içinde yüzebilirsin. Beni kirlettin. Bu bir şakaydı. Çok komikmiş.